Ben Rüken Bilgin, Ziya Gökalp Ortaokulu'nda 7D sınıfındayım, 7. sınıftayım. Ben genel olarak hani ilkokuldan beri başarılı olduğunu düşünüyorum. Sınıfta da hani önde gelen isimlerden biri benim ismim. Genellikle dersi derste dinlemeyi tercih ediyorum. Çünkü eve gelince ne kadar kaynak olursa olsun hani o öğretmenin ilk konuya giriş anında öğrettikleri benim için daha önemli oluyor. Hafızamda daha kalıcı yer ediniyor. Eve geldikten sonra hani önce ödevlerimi yapıyorum. Eğer ödevlerde yanlış yaptığım kısımları kontrollerden sonra o başlık altında tekrarımı yapıyorum. Daha sonra test veya işte babamdan istediğim denemeleri çözerek pekiştirmeye çalışıyorum konuları. Ben sürekli destek istiyordum zaten dershane falan ama dershaneye giden arkadaşlarımın seviyesi daha düşük oluyordu. Ben de hani bu konuyla ilgili konuşurken babam da yardımcı olması için vitamini hani üyeliği yapmış. Ben de bu şekilde akşam öğrendim. Önce kitaplar gelene kadar işte öğretmen anlatımlarını dinledim. Daha sonra kitap gelince tekrarını devam ettirdim. Alttan da hani işlediğim konuyla ilgili 5, 10, 15 ve 20 diye azdan çoğa doğru soru çözmeye başladım. Yani şöyle vitamin kitapları genel olarak bu şekilde ve hani içerisi tam arayıp da bulamadığımız türde kaliteli. Hatta ilk kitaplar geldiğinde kutuyu açtığımda şöyle demiştim. Hani bu kadar kaliteli olacağını beklemiyordum. Hatta yanında annemler falan da vardı. Çok iyi falan yaptılar. Hani